Merhabalar. Bu videoda sizlere Logo B2B 1.57 versiyonu ile birlikte sunulan sipariş kalemleri bazında depo seçimi özelliğini tanıtmak istiyoruz. Bu özellikle birlikte tıpkı web uygulamasında olduğu gibi sipariş başlık kaydında yapılan genel depo seçimine ek olarak kalem bazında da ayrı ayrı depo seçimi yapabileceksiniz. Şimdi dilerseniz sepetim ekranına erişerek özelliğimizi tanıtmaya başlayalım. Sipariş ver butonuna tıklıyorum ve bizleri sepetim ekranı karşılıyor. İlk olarak sipariş bilgileri ekranında siparişle ilgili başlık bilgileri yer almaktadır. Halihazırda bu ekran üzerinde depo seçimi yapılabilmekteydi. Sipariş kalemlerine geçtiğimizde ise kalem üzerine tıkladığımızda bizleri satır detayı ekranı karşılamakta ve bu ekran üzerine eklenen depo seçim alanı üzerinden depo seçimi gerçekleştirilebilmektedir. Seçimin ardından diğer kaleme de geçerek bir depo seçimi yapalım. Ardından sipariş ver butonuna tıklayarak siparişimizi oluşturalım. Siparişimiz başarıyla oluşturuldu. Logo B2B 1.57 versiyonuyla sunulan bu yeni özellikle birlikte tıpkı web uygulamasında olduğu gibi mobil uygulama üzerinden de siparişlerinizi kalem bazında özel depo bilgisiyle oluşturabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.